Boyama ile ilgili.
İşte Sındırgılı kadınlar bunu fark etti. Ben ona inanıyorum. Mustafa Hocam nedir ki ta Isparta'dan kalkıp buraya geliyor? Peki bunun kökü ne oluyor? Kırmızı üretiyor. Bizim fikirlerimizi her gün, ben inanıyorum şimdi buradan çıktıktan sonra bir
Sındırgı'da kuruldu. Bunun amacı şu, tamamen
Ben size bir şey öğretmeye değil, Peleci'ye pele satmaya geldim diyebilirim.
Gibi duruyor, yeşil gibi duruyor. Şimdi sizler diyeceksiniz ki biz bu ülkemizi yeşil gibi oldu sanki. Görüyorsunuz değil mi? Niye dönüşme?
Evet, çıkıyoruz.
Geri çekin başkanım.
Coğrafyacılar geldi, hemen ellerine girdi. Yani
Aldın mı?
Sındırgı'nın 100. yılda doğal şehrin Türkiye'ye bir armağanıdır. Kök boya gelecek nesillerle buluşuyor ve kök boya 100. yılda hala Sındırgı'da üretiliyor ve inovatif bir şekilde işte bir tişörte bir malzeme kök boyayla boyanmış haliyle geleceğe taşınıyor. Teşekkürler Sındırgı. Doğal şehir 100. yılın hakkını vermeye devam ediyor.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın 100. yılımızın, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlama etkinliklerimizin ilk ayağını başlatmış oluyoruz. Birçok etkinliğimiz bir haftadan beri yapılıyor. Bugün de gelenekten geleceğe, yeni yüzyıla etkinliğimizle alakalı burada kök boyaması gerçekleştirdik. Aslında ne kadar kadim geleneklerimiz, ne kadar köklü bir geleneğimiz olduğunu bugün burada tekrardan hatırlamış olduk. Bu farkındalıkla nice güzel yüzyıllarda daha güçlü, daha iyi üretimlerle adım adım yürüyeceğimize karşı inancımız sonsuz, mutluluğumuz ve heyecanımız baki, nice yüzyıllara diyoruz.
Şu anda bu çalışmayı görünce çok hoşuma gitti. Saçlar da boyanabilir dendi.
Beyaz saçlarımın bakalım rengini merak ediyorum. Hani başörtülüm genç olsam belki daha <laughs> farklı olurdu da ne olacağını 6 ay gider dedi. Böyle ben de biraz aldım. Kendime kullanmak için deneyeceğim. Ay, nasıl olacağını bilemem yani.
Cumhuriyetimizin 100. yılı olması hasebiyle, vesilesiyle 100 metrelik kumaşta 100 öğrenciyle beraber geldik buraya. Aynı zamanda kök boyamızda da boyadık kumaşı. Bu konuda da hani Sındırgı Belediyesi zaten çalışıyor. 100. yıl olmasının etkisiyle de böyle güzel bir etkinlik oldu. Hem gençlere de geleneğin devam edilmesi, yaşatılması için de önemli olduğunu düşünüyorum bu tarz etkinliklerin. Zaten belediye, Sındırgı Belediyesi o konuda çok iyi çalışmalar yapıyor, sağ olsunlar.
Biz aslında burada bir bakıma tereciye tere sattık. Çünkü Sındırgı, Anadolu'nun dokuma kültürü içerisinde Yağcıbedir Sındırgı halılarıyla çok özel bir kültüre sahip zaten. Üzerinde kullanılan motifleri, iplerinde kullanılan doğal boyar madde kaynakları yaklaşık 3000 yıllık bir dokuma kültürü geleneğini bugüne kadar taşınmasına zaten vesile olan, sebep olan güzel ender yerlerimizden bir tanesi. Biz de hem Büyükşehir'in hem de Sındırgı Belediyesi'nin bu etkinliğinde geçmişten gelen bu değerleri biz bugün nasıl yorumlayabiliriz? Bugün hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? Ve geleceğin markalarını, geleceğin modernini, yenisini, çağdaşını nasıl üretebiliriz sorusundan yola çıkarak bugün burada hem geleneksel halı kilim dokumada kullanılan ipleri hem de kumaşları boyayarak aslında bugün hayatımızda giyim tekstilinde, ev tekstilinde her yerde bunun kullanılabileceğini ortaya koymak istedik ve bunu çalıştık.